Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte karşınızdayım. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Aslanlı Yoldayız. Anıtkabir'e gidiyoruz. Böyle biraz yürümeniz lazım. Yerlerde böyle taşlar var. Çünkü eğer kafanızı yere koyma, böyle yere bakarak gitmezseniz düşüyorsunuz. O yüzden yere bakarak gidiyorsunuz. Orada Türk bayrağı var karşıda. Böyle bir yer. Türk bayrağı var.
Birazdan Anıtkabir'de görüşürüz.
Evet, birazdan Anıtkabir'e gidiyoruz. Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi şu anda Anıtkabir'deyiz. Bakın burada Anıtkabir var. Böyle birazdan Anıtkabir'in içinde görüşürüz. Arkadaşlar, şu anda Anıtkabir'deyiz. Böyle etrafı var Anıtkabir. Şurada Türk bayrağı var. Burada askerler var. Ve burası da gidiyoruz şu anda. Birazdan Atatürk'ün yanında görüşürüz. Şu anda geldik buraya. Böyle burada taş var. Arkadaşlar, taş var burada. Burada Anıtkabir Komutanlığı diye bir yer var. Çiçeklerin olduğu. Arkadaşlar, birazdan biraz daha anlatacağım. Şimdilik bu kadar yeter. Videoyu evet, birazdan yine anlatacağım. Şu anda Çanakkale Savaşı'nın panorama benzerini yapmışlar burada. Gördüğünüz gibi burada Seyit Onbaşı var. Burada Çanakkale Savaşı'nın, evet. Bakın savaş sesleri de geliyor. Burada resimleri ve canlandırmaları var. Burada öyle anlatıyorlar. Bir uçak sesi geldi az önce.
Güneş bak, askerler savaşıyor.
Evet. Arkadaşlar, burada hala var.
Sığınaklar.
Sığınaklar nerede?
Çanakkale Savaşı, gemiler karşıdan geliyormuş. Burada da düşman askeri koşuyor üstümüze. Bizim askerlerimiz de sığınaklarda onlarla savaşıyorlar. Ne kadar zor.
Tabi arkadaşlar, sığınaklar.
Bak Atatürk orada savaşı izliyor.
Nerede? Burada mı? Arkadaşlar, orada sanırım Yeni Zelanda mı şurada, siz görmüyorsunuz da Avustralya bayrağı falan gibi bir şey var. Yeni Zelanda'ya da benziyor.
Yeni Zelanda ile Avustralya zaten.
Onlara Anzak askeri diyoruz. Ah, bak burada bir asker telsizi ayarlıyor.
Arkadaşlar Evet.
Orduyla haberleşmek.
Telgraf olabilir mi?
Telgraf ayarlıyor.
Burada bir sürü mermi var. Tabi
Bıçak falan var.
Tabi arkadaşlar şey yüzünden o şeyler
Bak burada da Atatürk'ün sofrası. Şurada. Bak kahvesi, sigarası, kılıcı var orada.
Bize de video çekiyoruz küçük beyefendi. Sadece
Arkadaşlar burada bir yasakmış. Görüşürüz. Arkadaşlar şu anda İsmet'in önündeyiz. Bir yandan arkadan iki ezanı okunuyor. Burada böyle geçeyim. İsmet İnönü yazıyor. Burada da Atatürk'ün notu yazıyor. Arkadaşlar burada da Anıtkabir var. Burada askerler var. Şurada. Şu küçük altın rengi yani. Şurada gördüğünüz çok net gözüken Türk bayrağımız var. Burada da müze var. Böyle 360 derece çekeyim. Böyle var. Neyse arkadaşlar bu kadar yeter. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar. Şu an nöbet değişimi oluyor. Şu an çok güzel koş. Çekmek istiyorum.
Sol açar!
Son basamakta bekliyoruz değerli ziyaretçiler. Evet, son basamakta bekliyoruz değerli ziyaretçiler. Evet, bekliyoruz olduğumuz yerde değerli. Evet, bu tarafa doğru böyle devam edebilirsiniz. Evet, çok açılmıyoruz lütfen. Yan tarafa doğru açılıyoruz. Evet, yan tarafa doğru açılıyoruz değerli ziyaretçiler. Evet, olduğumuz yerde bekliyoruz lütfen.
Baran Çiçek Sivas. Nöbeti vukuatlı olarak teslim ediyorum komutanım. Ahmet Kurgan Diyarbakır. Nöbeti vukuatlı olarak teslim ediyorum komutanım. Sinan Burçan. Nöbeti vukuatlı olarak teslim ediyorum komutanım. Halit Akkalsu Manisa. Nöbeti vukuatlı olarak teslim ediyorum komutanım.
Evet, bekliyoruz değerli ziyaretçiler. Kol hizasını bekliyoruz.
Şeyin içerisine giriyor.
Arkadaşlar şu anda İsmet'in önündeyiz. Bir yandan arkadan iki ezanı okunuyor. Burada böyle geçeyim. İsmet İnönü yazıyor. Burada da Atatürk'ün notu yazıyor. Arkadaşlar burada da Anıtkabir var. Burada askerler var. Şurada. Şu küçük altın regionlar yani. Şurada gördüğünüz çok net gözüken Türk bayrağımız var. Burada da müze var. Böyle 360 derece çekeyim. Böyle var. Neyse arkadaşlar bu kadar yeter. Sizi çok severim. Görüşürüz. Bay bay.